Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim. Bekledim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim. Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu. Aşk bu mu? Sevda bu mu? Hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu. Köprüden geçti gelin, köprüden geçti gelin, saç bağın düştü gelin güleyley, haydan bilmez diloy loy, söz anlamaz diloy loy. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Deniz üstünde fener, bir yanar bir de söner. Bu gaybana sevdalık her tarafa da döner. Bu gaybana sevdalık her tarafa da döner. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından, yanında öleceğim bu yürek sevdasından. Gel kaçalım sevdum dağların arkasından, yandım Da öleceğim bu yürek yarasından, bu yürek yarasından. Gelir dereden, kapatır dağı taşı. Duman gelir dereden, kapatır dağı taşı. Sevdiğimin yüzünden durmaz gözümün yaşı. Sevdiğimin yüzünden durmaz gözümün yaşı. Gel kaçalım sevdim dağların arkasına, yandım da öleceğim bu yürek yarasından. Gel kaçalım sevdim dağların arkasından, yandım da öleceğim bu yürek yarasından, bu yürek yarasından. Boş yürek kapısın, dilim ahuzarda, duy Leyla Leyla. Gönlüm umman olmuş derin suların, umudum sendedir, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla. Umudum sendedir, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla. Ey kaşları ebru, zülfü siyahım, atma bu sineme taş Leyla Leyla. Bana gel diyorsun, nasıl geleyim? Dağlar yol vermiyor, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla. Dağlar yol vermiyor, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, duy Leyla Leyla, Duy Leyla Leyla. İşte gidiyorum çeşme siyahım. İşte gidiyorum çeşme siyahım. Aramıza dağlar sıralansa da, sıralansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Sermayem derdimdir ey dost, servetim ahım. Karardıkça bahtım bahtım karalansa da. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Haydi dolaşalım yüce dağlarda. Dost beni bıraktı ah ile zarda, ah ile zardan. Ölmek istiyorum bir an bağlarda, ayağıma hançer hançer bir ala. Karlı kayın ormanında yürüyorum gecelerin. Karlı kayın ormanından yürüyorum gecelerin. Rüzgarların devirdiği ağaçlara bakar mıyız? Ağacın köküne, gövdesi nasıl öylece çıkmış.
Her taraf sulak bir yer Almanya'da işte. Ama benim istediğim şelale. Maalesef şelale diye bir şey hiç göremedim.